Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz.
Merhabalar.
Evet, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son karanlık buda vardı ve oraya girmekte biraz tereddütlüydük ki...
Kapının yanında başka bir kapı daha var mıydı?
Hayır, yoktu.
Yok mu?
Bakalım kameramız çalışmıyor hala. Bu neden çalışmıyor? Çok karanlık içerisi ya.
Ah!
Burada bir kapı var. Ama
Ama açılmıyor. Hii! Birileri konuşuyor.
müzik hiç hoşuma gitmedi. Burada kapı mı var, ne var? Açabilir.
Açabiliyor muyuz acaba?
Öyle gibi. Hayır.
Diğer kapıya mı yaklaşmalıyız buraya? Orada birisi mi var?
Bak, polis mi? Asker polis onlar. Evet. Kurtulduk mu acaba?
Belki de bizi öldürmek isteyecekler. Zaten bak birini öldürmüşler galiba. Ya da
Biz niye açamıyoruz?
geriye bu kapı kaldı. Evet, insanları öldürüyorlar.
O!
Ay bir de bunlar çıktı.
Tüm takımlar ölümcül güç kullanma iznine mi sahip?
Evet. Hareket eden her şeyi öldürün diyor.
Şimdi yani bir de onlardan mı kaçacağız?
Bitmiyor bu parkın çilesi.
Ne?
O kırık camdan içeri atlamalıyız gibi bir hissiyata kapıldım. Evet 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 buradan girmeliyiz.
Ama kapı.
Sağ tarafta bir şey parlıyordu. Orada bir dosya var.
Bir dosya. Oku diyor. Şimdi ne yapacağız?
Masanın arkasına mı saklansam? Çünkü müzik hiç hoşuma gitmedi. Şurada sağ taraftaki masa. Ne oldu? Niye böyle oldu müzik?
Bir yerde bir telefon.
Yine açık bir telefon, evet.
Gidelim mi?
<laughs>
Gidelim.
Bilemiyorum.
Bak orada gördün mü? Biri ateş ettiler yine.
Herkesi öldürüyorlar.
Buradan bir çıkış yok zaten.
Var. Var da biz görmüyoruz ki. Adamlar şimdi gece görmek için şey de vardır. Buradan değil mi?
Başka yolumuz yok galiba. Burası da kapalı mı?
Ha, orada bir,
Harika. Arkasında birisi vardı.
bir asker.
Zihinsel mi acaba? Çünkü öldürecekler.
Buradan geldik zaten.
Yine görmediğimiz bir çıkış.
Şurada ne var? Ha. Düz.
Buradan çıkalım o zaman.
Şuraya doğru gideceğim. Burada ne var? Müzik giderek daha da gerginleşiyor.
Bir şeyler oluyor yine.
Evet, birileri saldırıya uğruyor.
Ah, sol tarafa git. Geliyoruz. Aa, hayır. Ne oldu? Sanki birisi ışık tuttu bize.
Evet.
Niye gürültü yapıyorsun? <laughs>
Asansöre mi gitmemiz gerekiyor? Bu kim ya? Bu doktor değil mi? Doktor, evet.
Manyak bir şeydi o. Asansörün üstüne git istersen.
Evet, sanki bize... Sanki onu tanıyorum ben.
Asansörün üstüne git istersen. Asansör sol tarafta.
Hı hı.
Yo. Nasıl yapacağız?
Adam atlamıyor da.
Kırık bacakla. Bir sol tarafa git bakayım, orada bir bakalım.
Oradan geldik zaten.
Hayır hayır, buradan. Hı. Yok, açılmıyor.
Hı hı. Bir tek bu mu kaldı?
Evet.
Adamın yürüyüşü mü düzeldi, bana mı öyle geliyor? Hı hı.
Ne oldu, burayı da mı açamıyoruz?
Hayır, hiç.
Geriye bir şey kalmadı ki. Bence o asansörle ilgili bir şey.
Ha?
Biraz uzaklaşıp bakabilir miyiz? Görmediğimiz bir şey mi var?
Şurada bir havalandırma var. O. Bilemiyorum ki. Hiçbir şu kapıyı mı denememiz lazım? Adam üstünde bir şey mi var acaba? Yok.
Allah Allah.
İlginç.
Normalde bu kapıya yaklaşınca hemen mesela bunu da yapabiliyoruz. Bak biraz yaklaşınca hemen
Nedense ben asansörle ilgili bir, bir şey var diye düşünüyorum.
ben de yani duruşu öyle ama bu niye atlayamıyor şu anda?
Tamam, burada bir şey yapamıyorsak vakit kaybetmeyelim o zaman. Devam edelim. Demek ki buradan değil.
Denemiştik bunu zaten de.
Evet.
Bir de biz buradan geldik zaten.
O zaman başka bir yol arayacağız.
Şuradaki kapıya gitmiş miydik yoksa oradan mı geldik zaten? Bir saniye, şurada da bir şey var.
O kadar çok karanlıkta dolaştık ki. Yani artık nereden geldik, nereye gidiyoruz?
Hayır, şu, bir saniye şuraya gitmedik galiba.
Kestiremiyorum.
Elbette şuraya gitmedik. Hayır, kesinlikle buraya gitmedik. Bakar mısın? Ben burayı hatırlıyorum. Sanki diğer taraftaydık biz. Ah, müzik de değişti. Ne oldu?
Of, bir şey oldu.
Buradan mı? Hı, bizi bir yerlere sürüklüyor yine.
Yanan yere yaklaştık iyice galiba. Burası değil.
Sanki biz buradan geldik. Kaydedildi.
Buradan gelmedik ama biz. Ben burayı tanımıyorum.
Aa evet, haklısın. Burada öyle biri var, bakar mısın? Vurulmuş.
Evet.
Birden fazla kişi.
Temizlemişler.
Oo, bağırsaklar.
Bağırsaklar dışarıda. İşkembeleri dökülmüş.
Mahvolmuşlar ya.
<laughs>
Kapıyı kilitleyelim mi açık mı tutalım bilemiyorum.
Açık kalsın. Zaten bir şey değişmeyecek.
Bu odadan, o odadan bak şu an sürgüler. Ya bu doktorların odası mı? Bu hastaların odasına pek benzemiyor.
Gittikçe daha insancıl bir ortama denk geliyoruz galiba.
Saat bu arada dokuzu yedi geçiyor. Aa, acaba gerçekten gidiyor mu? <laughs> Merak ediyorum ha. Bekleyelim mi? Ha, acaba gerçekten atlayacak mı acaba?
Gerçekten mi? Sağ tarafta bir şey mi vardı? Evet, kapı varmış.
Az bir şey kaldı ya. Biraz ola, şey yapayım burada. Hop. Merak ediyorum. Atlayacak mı acaba? Ne dersin?
Hadi.
Hadi. Şu anda
Dokuz geçiyor.
evet.
Ya baktığımız şeye bakar mısın?
Ben merak ettim şimdi. Merak ettim.
Tamam.
Merakımı gidermek istiyorum.
O anda bizim de işkembemizi dökecekler.
Hayır.
Yalancılar.
Bizi kandırıyor.
Pis sahtekarlar.
Ne bu? Üstümüzdeki ışıkmış ya. Oraya giremiyoruz zaten. Bak bir sürü dosya falan. Bu dosyaları yok etmeye çalışıyorlar galiba. Oha. Aa.
Hiç girme.
Diyorsun, burada bir şey var bak.
Mahsus çekti bizi buraya. Başımıza bir şey gelecek yine.
Oku diyor. Neyse buraya gitmeyelim. Karşıya girelim mi?
Bence vakit kaybı. Çünkü bir şey olmayacak yani artık.
Ama işte çağırıyor bizi. Bakar mısın, bu kesit belli ki buna girmeliyiz. Ya da
Bence bunlar sadece oyalanmak için.
burada adamlar var. Burada ışık var mesela. Tuvalet mi orası?
Hı hı. Buraya neden geldik?
Tuvalette.
Tuvaletler her zaman ürkütücüdür.
Tuvalette mi var ki?
Ciddi misin ya?
Merak ettim, belki birileri vardır.
E, ne yapacağız? Biz zaten birileriyle karşılaşmak istemiyoruz.
Ya biz hasar biz
Pekmezimizi akıtacaklar. Ondan sonra diyeceğiz ha biri varmış.
nereye gittim sence?
Düz devam edeceğiz. Sanki çıkışa yaklaştık iyice. Orada bir şey parladı sanki. Yine ateş mi açtılar?
Aa, çıkış orası.
Ama burası değil. Burası değil. Geri gitmeliyiz. Hayır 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 hayır. Sağ taraftan devam etmeliyiz.
Ne yazıyor orada?
Buzlu cam var, anlaşılmıyor. Aa, az önceki asansör değil miydi? Diğer taraf.
Evet ama şu anda
Ah yazık. Sen tabii sağ tarafa gidersin. Soldan aşağı inelim biz, kaçalım.
çıkışa geldik zaten. Bakar mısın, merdivenden inince çıkıştayız.
Ve tam o sırada dramatik bir şekilde park yere yığılır.
Acaba başardık galiba ya.
Çıkış orası. Koşsam mı?
Müzik iyice dramatik oldu.
Mister Park,
Kim dedi onu?
how the fuck are you still alive? Uh, Let's uh, make a deal.
Kim diyor?
You help me, I'll help you.
Kim dedi bunu?
God, I'm stuck like a pig.
Ben?
Bir yere sıkışmış birisi. Ah, sağ taraftaki yerde mi acaba?
Ya bunlar hepsi bitmiş.
Şu kapalı yerde mi? Bir domuz gibi buraya sıkıştım diyor. Kim nereye sıkıştı?
Böyle. Buradan geldik ve söyledi. Nerede ki?
Sağ tarafta bir, bir şey mi var?
Ha şurada önde girişte hemen.
Ha.
E, o kadar uzakta.
Help me up.
Oh.
Hayır. Niye yaklaştın?
Aha! Geri zekalı. Ne yaptı?
Kaçabiliyor muyuz acaba?
No one can know. No one.
Ah ruh.
Kaç kaç. Urk mu?
Ya kaçsana bu niye? Oha! Üstümüze patladı bir de.
Bu şey nasıl dışarı çıktı dedi.
Eee, çıkış
Ama bak nasıl tahmin ettim. Ben farklı bir şekilde düşünmüştüm ama.
Geri zekalı.
Son şakasını yaptı.
<laughs> Şimdi sürecek miyiz yani?
<laughs> Sürün. Park, anan seni en kara günde mi doğurdu?
Arkayı kapıdan.
Bitmiyor çilesi bunun. Sürünür ve bu araçlardan birinin anahtarını bulması için tekrar içeri girmek zorundadır.
Acaba hayır.
<laughs> Hayır tabii ki.
Çıkış orada. Acaba bir de ben niye çıkayım? Niye burada insanlar yok?
Niye çıkayım mı? Niye çıkayım mı dedin sen?
Yani nerede bu insanlar?
Sen az önce niye çıkayım mı dedin?
Şu parlayana mı acaba? Hangisine gideceğiz bilmiyorum.
Hem ya adama tabii süründürecekler.
Tabi o parlayan herhalde.
Tabii.
Ya bu kansızlıktan gidecek ya.
Rica ederim yani.
Evet. Belli ki nasıl parlıyor. Bir de aa, o zaman niye böyle parlıyor?
Ve kapalı. İşte güneş ışığı. Mı?
Ben de hani oyunda ben kullanabileceğim şeyler parlıyor. Ben zaten öyle bir şey. Acaba üstünden mi atmamız gerekiyor?
Bu halde mi? Sen bu adamı tam öldürme niyetindesin.
Zaten bu adamın canlı kurtulacağını pek e, düşünmüyorum artık.
Bu adamın eşi var. İki tane oğlu var.
E, artık babasız büyürler yani, ne diyeyim.
Hiç mi merak etmediler?
Aa şurada.
Ziyaretine birisi gelmedi hiç.
Belki de geldiler.
Ha.
Ben şeyi merak ediyorum. Ben hep şey zannettim. Hani o adam sandalyede bağlıydı ya. Hani yakalanır yakalanmaz e, bu olaylar oldu zannediyorum. Demek ki aradan bayağı uzun bir süre geçmiş. Yani aradan bayağı bir uzun süre geçmiş demek ki.
Baygınken
Ya evet. Belki haftalar, aylar da
çalıştığı ya ben de ben de şöyle düşündüm biliyor musun? Adamı çalıştığı yerden alıp başka bir yere getirdiler diye düşündüm. Yani çalıştığı yer bu hale gelmedi de. Aa, bin bin. Araba mı kullanacağız şimdi? Ha, kendisi yapıyor değil mi?
ya
Kendisi mi kullanıyor yoksa? Kim bu yakışıklı?
bilmiyorum. O ne?
O ruh, az önceki ruh galiba. Evet.
Ha,
Sen sen mi yapacaksın yoksa? E, bilmeden nasıl süreceğiz ki? Ha, kendisi sürüyor.
evet ben sürüyor. Ne oldu şimdi? Kurtulduk mu? E?
You press that button, there's no going back, Mister Park. There's enough hard evidence in that video file to make a world of shit for our friends at Murkoff. You got out of Mount Massive alive, and we've done everything in our power to cover your tracks. But our enemies are twitching and malicious corporate paranoiacs with resources you're too moral to imagine. You won't be the only target. Anyone you care about, your wife, your child, they'll be nothing to Murkoff but ways to hurt you. I need you to understand the bridge you're crossing here. You will do irrevocable damage to the company. You might even get close to something like justice. But once you click upload, your life is over. Everyone you love is fucked. But it's the right thing to do. Is hurting Murkoff worth that much to you?
Evet mi? Hayır mı? Ve bu adam kim?
Adam bizi tehdit ediyor.
Hayır. Kaydı yükleyeceğim. Dur bekle yüklesin. Bu adam hep öyle ya.
Hiç yani bu ne sabırsızlık. Bir bekle, o zarfın uçtuğunu bir gör.
Hiç hiç hiç. Bir dakika, bir kere kapatınca öyle e, şey konumuna geçiyor.
Gitmez ki, kapatır evet.
Gitmez. Hayır.
Ne oldu?
Gerizekalı.
<laughs> Yalnız nasıl küfür etti adam.
Bizi kandırıyorlar diye. Şey.
Şimdi adam kurtuldu ya, ben zannettim, ben dedim kesin adam ölecek.
Adam ölürse biz nasıl asıl oyunu oynayacağız?
Hayır ama asıl oyundaki kahraman bu değil ki.
Park değil mi yine?
Yok değil.
Kim?
İşte e, bu şu anda e-maili alan kişi galiba.
Öyle mi? O devam edecek.
Tabii. Galiba. Bu hani
Parka ne olacak peki?
dedi ya.
Tehditler yerini bulacak yani.
Yani kesinlikle.
Parkın işi bitti.
Neyse arkadaşlar, şimdilik e, D L C'mizi bitirdik. Bir dahaki bölümde artık ana oyuna başlayacağız. Ve evet, korku dolu anlar devam edecek.
Bakalım orada ne yapacağız? Neler yaşayacağız?
Evet. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Seyrettiğiniz için teşekkürler. İyi günler.
Hoşça kalın.